Görevimizi yapamıyoruz lütfen. Arkadaşlar lütfen geri çekilin. Bu kadar yeterli lütfen. Tamam arkadaşlar, tamam. Geri çekilin. Geri çekilin. Tamam.
Kıpırdama.
Lütfen gelmeyin. Hadi arkadaşlar.
Yat.
Tamam arkadaşlar, tamam.
Yat yere. Sus. Dur, kıpırdama. Sakin ol. Ellerini arkaya uzat. Ellerini kelepçele.
Evet kardeşim, öldüreceğim. İskender'i öldüreceğim. Ya bırakın öldüreyim ya da atın cezaevine, uzatmayın.
Kimden emir aldın?
Emir mi? Bu hayır işi.
Amir Bey, özel görüşebilir miyiz?
Alper, karışma. Bırak atsınlar içeri.
Sağ ol.
Kazım arabayı getir.
Memati, karışma bu işe. Seni harcayacaklar.
Sana ne kardeşim? Ben mi dedim gel beni kurtar diye?
Sadece sen değil Memati. Bu adamın kılına zarar gelse bu süreçte bütün emeklerimiz, çabalarımız boşa gidecek.
Çok da umurumda. Sen bana dedik Polat Alemdar'ı bul. Bulamıyor musun? Bari cesedini bul da mezar taşını dikelim. Hiç değilse nerede olduğunu biliriz. Yürü çabuk.
Hızlı git Kazım. Yetişelim İskender'e.
Hazır mı ambulans binbaşım?
Hazır efendim.
Yol boyunca sağ olsun sevenlerimiz de sevmeyenlerimiz de bizi takip etti.
Ne haber Eren?
İyiyim abi.
Kazım. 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 Nerede lan bu Kazım?
Kazım nerede?
Aşağıda abi.
Bu gürültü uğultu ne?
Abi çok kötü.
Erhan?
Beyefendi dışarı çıkar mısınız?
Usta nerede Kazım? Kazım, cevap ver. Usta nerede? Ha?
Doydum. Teşekkür ederim.
Nasılsın gülüm?
Daha iyiyim. Sen?
Hı. Şimdilik yaşıyoruz işte.
Doktorla konuştum bugün.
Ne dedi?
Egzersizler sayesinde ellerimde bir kayıp olmayacakmış. Ya da çok az kayıp olacakmış.
İyi. İhmal etme bari.
Memati,
Hı.
ne düşünüyorsun?
Neticede Gamze Hanım daha iyi olacak. Türkiye'nin belki de en iyi plastik cerrahı damarlarını dikti.
Ne zaman çıkacak?
Ne zaman isterseniz. Bizim için artık kalması zorunlu değil. Dikişleri için gelmesi yeterli. Ancak bana sorarsanız psikolojik takviye için bir süre daha kalsın derim.
İyi, kalsın. Şu anda kimsenin derdine derman olacak halim yok. Selamun aleyküm.
Oğlum nerede?
Ana.
Memati oğlum nerede? Oğlumu bul!
Ana, söz bulmadan gelmeyeceğim.
Gelme. Oğlumu almadan gelme. Ölüsünü de olsa bulmadan gelme. Evlatlarıma bu acıyı yaşatan adama aynı acıyı yaşatmadan gelme, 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 gelme.
Neyse neyse orayı biz buluruz. Sen bize o kitapta okuduklarını anlat.
Milli güvenlik, siyaset stratejisi, Türkiye'nin iç düşmanları, dış düşmanları.
Ne diyorsun doktor?
Fikir söylemek için erken. Bir adam ona verdiğiniz bütün bu ilaçlara rağmen konuşmuyorsa ya bir şey bilmiyordur
Ya da?
Şu tahliller bir çıksın bakalım.
E canım sen adamı iyileştir diye gelmedin ya.
Önce nerede hata olduğunu bulacağım, sonra konuşturacağım.
Buyur abi.
Tipimizi tanımasalar giyerdik bir polis kıyafeti, sıkardık kafasına.
Abi uzun namluyla kanasla sıksak?
Kazım ben ne anlarım rüzgar ayarından, menzilinden, dürbününden. Bu herifi bir kere daha elimden kaçırırsam geçmiş olsun. Gözünün içine bakacağım. Öldüğünü göreceğim. Ondan sonra gerekirse ben de öleceğim.
İyi de abi denedik olmuyor.
Bunlar üstümdeyken kimse beni durduramaz. İskender'i de kimse elimden alamaz.
Erhancığım, neden acele ediyorsun? Biraz daha geçtikten sonra giderdin ya.
Ben gidip vazifemi yapayım Tuncay Bey. İçim rahat etsin.
Dışarı çıkmanız için henüz erken.
Yanımda Hüsnü Bey varken bana bir şey mi olur doktor hanım? Aşk olsun. Değil mi Hüsnü Bey?
Evelallah sonra bana emanetsiniz Erhan Bey kardeşim. Buyurun gidelim.